Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İtalya'nın en güzel 12 şehrini gezeceğiz. Her birinin kendine has havası, tarihi ve kültürü olan bu şehirler yıllar boyu insanları kendine hayran bırakmış. Hazırsanız İtalya'nın büyülü dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu yolculukta eski Roma kalıntılarından Rönesans'ın ihtişamına, kanallarla dolu Venedik'ten lezzet şehri Bologna'ya kadar gideceğiz. Her şehrin en önemli yerlerini, saklı kalmış köşelerini ve ilginç hikayelerini anlatacağım. Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Umarım bu video İtalya'yı kendi gözlerinizle görmeniz için size ilham verir. Hazırsanız başlayalım. Roma, tarih kitaplarından fırlamış gibi her köşesinde ayrı bir hikaye saklayan bir şehir. Ebedi şehir olarak bilinen Roma, bir zamanlar dünyanın en büyük imparatorluklarından birine başkentlik yapmış. Bugün bile eski Roma'nın ihtişamını gösteren kalıntıları ile herkesi büyülüyor. Kolezyum, gladyatörlerin savaştığı devasa bir yapı. Bu görkemli yapının önünde durup o zamanları hayal etmek bile insanı etkiliyor. Venedik, dünyada başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir şehir. Kanalların etrafına kurulu bu güzel şehir, sanki suyun üzerinde yüzen bir rüya gibi. 5. yüzyılda kurulan Venedik, denizcilikte ve ticarette önemli bir şehir oldu. Bugün Venedik'i ziyaret ettiğinizde kendinizi bir film setinde gibi hissedeceksiniz. Dar sokakları, tarihi köprüleri ve gondollarıyla Venedik romantik ve gizemli. San Marco Meydanı, şehrin kalbi. San Marco Bazilikası ve Dükler Sarayı'nı hayranlıkla izleyebilirsiniz. Floransa, Rönesans'ın doğduğu yer olarak biliniyor ve sanatın kalbinin attığı bir şehir. Medici ailesinin desteğiyle Leonardo da Vinci, Michelangelo ve Botticelli gibi büyük sanatçılar burada eserler verdi. Şehrin her köşesinde Rönesans'ın izlerini görmek mümkün. Uffizi Galerisi, dünyanın en önemli sanat koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapıyor. Burada Botticelli'nin Venüs'ün Doğuşu, Leonardo da Vinci'nin Müjde gibi başyapıtlarını yakından görebilirsiniz. Michelangelo'nun Davut heykeli ise Floransa'nın sembolü haline gelmiş. Heykelin ihtişamı karşısında büyülenmemek elde değil. Floransa Katedrali, Duomo, şehrin silüetini belirleyen bir diğer önemli yapı. Brunelleschi'nin tasarladığı kubbesi, mimarlık tarihinin en önemli başarılarından biri olarak kabul ediliyor.
Pisa denince akla ilk gelen şey elbette Eğik Kulesi oluyor. Ama Pisa sadece Eğik Kulesi'nden ibaret değil. Pisa Kulesi aslında Pisa Katedrali'nin çan kulesi olarak inşa edilmiş. İnşaat sırasında zeminin kayması nedeniyle eğilmeye başlamış ve bu durum kuleyi dünyaca ünlü yapmış. Kulenin eğriliğine rağmen ziyaretçiler kuleye çıkabiliyor ve Pisa şehrinin harika manzarasının tadını çıkarabiliyor. Pisa Katedrali ve Vaftizhane, Romanesk mimarisinin önemli örnekleri ve Pisa Meydanı'nı, yani Piazza dei Miracoli'yi süslüyor. Pisa ayrıca Arno Nehri kıyısında yer alan şirin ve hareketli bir üniversite şehri. Burada İtalyan öğrenci yaşamını yakından görebilir ve şehrin keyifli atmosferinin tadını çıkarabilirsiniz. Napoli, İtalya'nın güneyinde yer alan enerjik ve hareketli bir şehir. Volkanik bir bölge olan Napoli, Vezüv Yanardağı'nın eteklerinde kurulmuş. Şehrin tarihi Antik Roma dönemine kadar uzanıyor ve Napoli tarih boyunca farklı kültürlerin etkisi altında kalmış. Napoli denilince akla ilk gelen lezzetlerden biri elbette pizza. Pizza, Napoli'de doğmuş ve bugün tüm dünyada sevilerek yeniyor. Napoli'de geleneksel yöntemlerle yapılan odun ateşinde pizzanın tadına bakmadan dönmeyin. Napoli ayrıca tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de dikkat çekiyor. Napoli Kalesi, San Carlo Tiyatrosu ve Capodimonte Müzesi şehrin önemli simgelerinden sadece birkaçı. Amalfi Kıyısı, İtalya'nın en güzel ve romantik rotalarından biri. Denizde dağların buluştuğu bu muhteşem kıyıda birbirinden güzel kasabalar sıralanmış. Amalfi, Positano, Ravello gibi kasabalar, renkli evleri, dar sokakları ve büyüleyici manzaraları ile görenleri büyülüyor. Amalfi kıyısında limon ağaçlarının kokusu eşliğinde yürüyüş yapabilir, denizin tadını çıkarabilir ve yöresel lezzetlerin tadına bakabilirsiniz. Limoncello, Amalfi kıyısına özgü bir limon likörü ve mutlaka denemeniz gereken lezzetlerden biri. Amalfi kıyısını ziyaret etmek için en uygun zaman bahar ayları. Bu dönemde hava sıcaklığı ideal, deniz suyu serinletici ve doğa capcanlı oluyor. Siena, Toskana bölgesinde yer alan ve Orta Çağ atmosferini koruyan büyüleyici bir şehir. Şehrin kalbi Piazza del Campo, Palio at yarışı ile ünlü. Siena Katedrali, İtalyan gotik mimarisinin en güzel örneklerinden biri. İçeride Donatello, Michelangelo ve Pinturicchio'nun eserleri var. Siena, lezzetli Toskana mutfağı ile de ünlü. Ziyaret için en uygun zaman bahar veya sonbahar.
Verona, Shakespeare'in ünlü eseri Romeo ve Juliet'e ev sahipliği yapmasıyla biliniyor. Juliet'in evi, her yıl dünyanın dört bir yanından gelen turistlerin akınına uğruyor. Evin avlusunda bulunan balkona çıkarak Romeo ve Juliet'in aşkını hayal edebilirsiniz. Verona sadece Romeo ve Juliet'in şehri değil. Aynı zamanda antik Roma döneminden kalma arena, şehrin önemli simgelerinden biri. Bu antik amfiteyatro günümüzde hala konserler ve opera gösterileri için kullanılıyor. Verona, ayrıca Adige Nehri kıyısındaki konumu, tarihi köprüleri ve şirin sokakları ile de dikkat çekiyor. Şehirde geleneksel İtalyan mutfağının en güzel örneklerini tadabileceğiniz restoranlar ve kafeler bulunuyor. Milano, İtalya'nın moda, tasarım ve ticaret merkezi. Şehrin kalbi, görkemli Duomo Katedrali'nin bulunduğu Piazza del Duomo. Gotik mimarinin en güzel örneklerinden biri olan Duomo Katedrali, Milano'nun sembolü haline gelmiş. Milano, aynı zamanda dünyanın en ünlü moda markalarına ev sahipliği yapıyor. Via Monte Napoleone ve Via della Spiga, lüks mağazaların ve moda evlerinin sıralandığı caddeler. Milano Moda Haftası ise her yıl dünyanın dört bir yanından gelen moda tutkunlarını bir araya getiriyor. Milano, sadece moda ve tasarımla sınırlı değil. Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği freskinin bulunduğu Santa Maria delle Grazie Kilisesi, sanatseverler için mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri. Cinque Terre, İtalya'nın Liguria bölgesinde yer alan ve 5 köyden oluşan bir milli park. Monterosso al Mare, Vernazza, Corniglia, Manarola ve Riomaggiore adlı köyler, dik yamaçlara kurulmuş ve birbirine patikalarla bağlanıyor. Cinque Terre, renkli evleri, dar sokakları ve muhteşem deniz manzaraları ile görenleri büyülüyor. Bölgeyi gezmek için en iyi yol, köyler arasında yürüyüş yapmak. Yürüyüş yolları, zeytin ağaçları ve üzüm bağları arasında ilerliyor ve nefes kesen manzaralar sunuyor. Cinque Terre'de deniz mahsulleriyle hazırlanan Liguria mutfağının tadına bakabilirsiniz. Pesto soslu makarna ve deniz ürünleri çorbası, bölgenin yöresel lezzetlerinden sadece birkaçı. Bologna, İtalya'nın Emilia-Romagna bölgesinde yer alan ve tarihi kuleleriyle ünlü bir şehir. Orta Çağ'da Bologna'da 100'den fazla kule bulunuyordu. Bugün ise bu kulelerden sadece 20 kadarı ayakta kalmış. Asinelli ve Garisenda kuleleri Bologna'nın en ünlü kuleleri arasında yer alıyor. Bologna, aynı zamanda İtalya'nın gastronomi başkenti olarak da biliniyor. Tortellini, mortadella ve parmesan peyniri, Bologna mutfağının en ünlü lezzetlerinden sadece birkaçı. Bologna'da geleneksel İtalyan mutfağının en lezzetli örneklerini tadabileceğiniz restoranlar ve trattorialar bulunuyor. Bologna Üniversitesi, Batı dünyasının en eski üniversitesi olma özelliğine sahip. Şehirde öğrenci nüfusunun fazla olması Bologna'ya canlı ve dinamik bir atmosfer katıyor.
Taormina, Sicilya adasının doğu kıyısında yer alan ve muhteşem bir konuma sahip bir kasaba. Etna Yanardağı'nın eteklerinde, denize doğru uzanan bir yamaçta kurulu olan Taormina, nefes kesen manzaralar sunuyor. Taormina'nın en ünlü simgesi, Antik Yunan döneminden kalma Teatro Greco. Bu antik tiyatro, Etna Yanardağı ve İyon Denizi'nin muhteşem manzarasına karşı konumlanmış. Taormina ayrıca şirin sokakları, butikleri, restoranları ve kafeleri ile de dikkat çekiyor. Sicilya mutfağının en güzel örneklerini tadabileceğiniz Taormina, deniz ürünleri, makarna çeşitleri, tatlılar ve şaraplar ile ünlü. Cannoli, Sicilya'nın en ünlü tatlısı ve mutlaka denemeniz gereken lezzetlerden biri. İtalya'nın bu büyüleyici şehirleri, tarih, kültür ve doğal güzelliklerle dolu. Her biri kendine özgü bir atmosfere sahip olan bu şehirler, ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. Umarım bu video İtalya'yı keşfetmek isteyenler için ilham verici olmuştur. Antik Roma kalıntılarından Rönesans'ın ihtişamına, kanallarla süslü Venedik'ten lezzet durakları olan Bologna'ya kadar İtalya, keşfedilmeyi bekleyen sayısız güzellikle dolu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.